Merhabalar. Bu video sohbette size Refik Halit'ten bahsetmeye çalışacağım biraz. Zaten ancak biraz olacak. Çünkü bu büyük yazarı 3-5 dakikaya sığdırmak benim harcım değil. Ama elimden geleni yapacağım. Levent Çentek Kuş Ekmeği kitabında Türkçenin rakı sofrası der Refik Halit için. İçmesini bilenlere. Ben bu tanımlamayı çok seviyorum. Refik Halit'in dil lezzetini de çağrıştırıyor açıkçası bana. Refik Halit'in diğer en önemli özelliği aslında en birinci sıraya koymamız gereken muhalifliği. Olana, olmuşa ve olacağa muhalif deniyor onun için. Bu da doğru. Zaten bu muhalifliği yüzünden de iki kez sürgüne gidiyor. Meral Çelen'le 1962'de yaptığı bir söyleşide şöyle diyor kendisi de. Ben muhalifim evladım. En iyi hükümetten en kötü hükümete kadar hepsine muhalifim. Refik Halit çok farklı dönemleri yaşamış biri. İstibdat devrini, meşrutiyeti, mütareke yıllarını, Cumhuriyet'in ilk yıllarını, çok partili dönemi, işte demokrasi denemelerinin yaşandığı yılları, bunun hepsini görüyor. Ve eserlerinde bu dönemlerden de izler var zaten. Kişiliğine dair yine önemli bir özellik, hayatı seven, yaşamayı seven, hayattan zevk almayı bilen biri olması. <clears throat> Şöyle diyor, ben epiküryen yaratılışta bir adamım. Yani zevklere düşkünüm. Tabii aşırı mertebede olmamak şartıyla. Kadın severim, eğlence severim, iyi yemek severim, seyahat severim, şehir gezintileri severim ve bütün bunlardan aldığım küçük zevklerle hayatımı süslerim. Bunu eşi Nihal Hanım da doğruluyor Refik Halit'in bu <clears throat> özelliğini. Midesine düşkün bir insan olduğundan evvela güzel yemeklerden zevk alır. Sonra içinde kadın bulunan meclislerde sohbetten hoşlanır. Muhataplarının zeki ve entelektüel olması şarttır. Kadın bulunmayan toplantılar kendisini çok sıkar ve mümkün olduğu kadar böyle toplantılarda bulunmamaya gayret eder, diyor Nihal Hanım da. Refik Halit uzun yazarlık yaşamı boyunca birçok edebi türde kalem oynatıyor. Yergi, mizah, taşlama, hiciv yazıları, romanları, hikayeleri, denemeleri, fıkraları, oyunları, mektupları, kronikleri ve iki cilt hatıratı var. Bütün bunları düşündüğümüzde bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Yine klişe bir laf olacak ama çok doğru. Dili eşsiz gerçekten. Çok leziz bir Türkçesi var. <clears throat> Refik Halit iki kez sürgüne gitti dedik. Bunu ayrıntısıyla anlatmak başka bir videoda olabilir belki ama 77 yıllık ömrünün 20-21 yılını sürgünde geçiriyor. Bunu söyleyelim en azından.
Refik Halid'in öyküleri daha çok bilinir ya da okullarda filan da söyleniyor galiba. İşte memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleri. Bu iki hikaye kitabında da iki sürgünden izler var. Bunlar daha çok bilinen kitapları ama romancılığı da tabii çok fazla romanı var. Fakat romancılığı konusunda şöyle diyor kendisi. Romancılığın mevzu bahis ise onu adileştirmemek ve çok yükseltmemek. Bunlar arasında orta karıya hitap etmek. Yaptığım bu fedakarlık bu tezimden ileri geliyor. Bu tarz hareket aynı zamanda eserin rağbet derecesini arttırıyor. Daha fazla maddi fayda sağlıyor. Bu yüzden romanlarım gazeteler ve kitapçılar tarafından daha çok aranıyor. Zaten hiçbir zaman büyük edebiyat yapmak, dünya çapında bir eser yazmak, Nobel mükafatı almak, küçük bir zümrenin takdiriyle yetinmek istemedim. Romanlarında kendisinin dediği üzere daha orta bir beğeniye hitap ediyor diyelim. Ve galiba biraz da bu yüzden çok fazla eseri sinemaya da uyarlanıyor. Çok rağbet görüyor, çok okunuyor tefrika edildiğinde de. Son olarak pek bir şeyden bahsedemedik ama ikinci sürgün sonrası, ikinci sürgünden döndüğü 1938 yılından vefat ettiği 1965 yılına kadar gazetelerde yazdığı yazıları derledi Tuncay Birkan. Bunlar 18 cilt halinde yayınlandı. Birkaçını gösterelim. Bu değil. Bu da oyunu. Bundan da ayrıca bahsetmek gerekir. Birkaçını göstereyim. Şu memleket hikayeleri kitapları, memleket yazıları kitapları. Bunlardan herhangi biri okunabilir bence. Ve ukalalık olmayacaksa Türkçe okuyan herkes ama özellikle Türkçe bir metin, kurgu veya kurgu dışı bir metin yazmak isteyen herkesin ben Refik Halid'den bir şeyler okumasını hakikaten çok isterim. Teşekkürler.